Selam arkadaşlar, Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün sizlere harika bir video hazırladım. Biliyorsunuz daha önce e, benim kendi denemem, kendi icadım diyelim, yapmış olduğum bir hibrit, menekşe hibrit yöntemi vardı. Bu inanın çok çok beğeni aldı. E, hep bahsediyorum, Amerika'daki arkadaşlarım olsun, e, çiçekçi arkadaşlar olsun. Burada tanıdığım herkes e, benim bu yöntemimi denedi, çok memnun kaldılar. Ve hala bana yardımcı olur musun diyen çok kişi var. Gidip onlarla hibritleme yapıyoruz. Biliyorsunuz benim hibritlerim de çok güzel sonuçlar verdiler. Şimdi aynı videoyu tekrar çekeceğiz. Burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Bunu çekmemdeki amaç şu. Farklı bir yöntemle beraber aynı hibritlemeyi tekrar yapacağım. Yalnız bu hibritlemenin hızlandırmak için ne kullanacağım? Ee, ne gibi neyi kullanacağım? Ee, hızlı köklenmesi, hızlı yavru vermesi için o süreci, yani dokuz on aylık, yani yaş, aşağı yukarı bir yıllık bir sürede tam olarak gelişiyor. dokuz ayda gelişti benimkiler, çiçeklendi, çiçek verdi. Doğru bakımla beraber. Şimdi bu hibritlemeyi en hızlı şekilde hızlandırıp en hızlı şekilde köklenip yavru vermesi için ne yapabiliriz diye bir araştırma yaptım. Denemesini de yaptım. Onu sizlerle şimdi paylaşacağım. Aynı yöntemi tekrar beraber burada yapacağız arkadaşlar. Ve hızlı köklenmesi için ben aloe vera kullanacağım arkadaşlar. Aloe vera'nın jelini kullanacağım. Ve hızlı bir şekilde hibritlediğimiz e, menekşelerimiz hızlı bir şekilde kök vermesini, kök salmasını ve e, hızlı bir şekilde yavru vermesini sağlayacak arkadaşlar. Şimdi hızlıca geçelim isterseniz videomuzu. Önümü böyle birazcık boşaltayım. Çiçeklerimizi kenara çekeceğim. Arkadaşlar. Bakın benim aloe veralarım da çok çok sağlıklı. Daha önce sizden aloe vera nasıl çoğaltılır, aloe vera bakım hakkında çok bilgi vermiştim. O kadar dolgun ki. Bakın devamlı yapraklarından kesip kullanıyorum. Ve hala ortadan görüyorsunuz yine yeni yeni yavrular veriyor. Zaten aloe veraları evde yetiştirmenin e, şeysi şu arkadaşlar, kullanmak. Yani kull- onu e, elimizi yaktığımızda kullanabiliyoruz, çiçeklerimizin bakımında kullanabiliriz. Her yerde kullanabileceğimiz bir bitkidir aloe vera. Çünkü çok çok faydalı bir şey. Hemen geçelim arkadaşlar. Aloe veramdan bir tane yaprak alacağım ve içinin jelini çıkaracağım öncelikli olarak. Şöyle bir tane yaprağını alıyorum. Bakın. Hemen kenarlarından ayıklamaya başlayacağım. Bu şekilde içindeki jelini çok rahat bir şekilde çıkartmamız için önce kenarlarını çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde şu tikenli olan kısımlarını şöyle ayırıyorum. İçerisi o kadar jelle dolu ki yani şu anda içerisi full dolu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu üst kabuğunu alacağım.
Uf uf uf, jel akmaya başladı bile. E, aloe veralar hakkında size çok güzel bir paylaşım hazırlıyorum arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşacağım. Hemen aynı kasemin kenarına bunun içini boşaltacağım. Bakın görüyorsunuz harika bir jeli var ve çok dolgun. E, biliyorsunuz aloe veralardan çok şeyler yapılıyor. E, jellerinden kremler, bakım kremleri. Özellikle eliniz yandığı zaman e, evinizde aloe veranız varsa hemen bir tane yaprağını kesin. Hemen jelini o elinizin yanmış olan kısmına sürün. Kesinlikle acısı hemen geçiyor arkadaşlar. Bir de çabuk iyileştiriyor. E, biliyorsunuz böyle e, su toplamasını engelliyor. Çok su topluyor yan, ellerimiz yandığı zaman. Ben mutfakta genelde ellerimi yakarım. E, tavanın kenarıyla veya herhangi bir şeyle. E, mutfakta muhakkak e, aşçıyız. Mutfakta çalışıyoruz. Ben aloe vera jelinden çok faydalanıyorum. Şimdi aloe vera jelimizi buraya çıkarttık arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereceğim. Başka bir kaseye almıyorum. Bakın jelimiz burada. Bir hayli bir jelimiz var. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben şöyle özür dileyerek hemen peçete alıp geliyorum. Evet. Affedersiniz arkadaşlar. Bir de hapşırdık bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hibritleyeceğimiz e, menekşelerimizi seçelim. Ben daha önce biliyorsunuz şu pembeyle pembeyle beyazı birleştirmiştim. Ve sonuç olarak elde ettiğimiz biliyorsunuz şu menekşemizin renklerini görüyorsunuz. Bu şekilde bir hibrit sonucu elde ettim. Ben yine pembeyle yine beyazdan alacağım. Çünkü yaprakları çok sağlıklı. Bakın bunlar yavrudan büyüdüğü için genç yapraklar. Zaten hibritleme ve çoğaltma yaparken de muhakkak genç ve sağlıklı yaprakları seçmemiz gerekiyor. Ben hemen şöyle alttan hangisi büyük bakalım onu alacağım. Bakın şu pembenin şu alt yaprağını alıyorum. Bir tane de şu mor olandan alacağım yine. Bu sefer mor ve beyazdan alayım aslında. Daha iyi olur. Bir tane mordan alacağım yine. Mor ve beyazdan yapmıştım. Bir tane de iki tane yapmıştım. Mor beyaz, pembe beyaz. Bakın mor. Bu mor yaprağımız. Mor çiçeğimizden aldığımız menekşemizden. Bu da pembe e, yaprağımız. Bir tane beyazdan alacağım. Pembeyi farklı bir şekilde kullanacağım. İki tane yapacağım. Bir tanesini şu an sizinle çekip paylaşıyorum. Ben arkasından bir hibritleme daha yapacağım aynı şekilde. Yaprağımızı şöyle kenara koyuyorum. Bakın beyaz ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Beyaz ve mordan geçen e, ilk hibrit dediğim sonuçlarını size gösterdiğim şekilde yine iki tane yaprağımızı aldım.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hızlıca köklenip yavru vermesi için aloe veramızdan nasıl faydalanacağız? Hemen o konuya geçiyoruz. Önce uçlarını size göstereceğim şimdi, yöntemini. Bunu arkadaşlarımızın çoğu yaptı. Çok da memnun kaldılar. Hatta çok kolay e, oldu denildi. Şöyle uç kısmını oval bir şekilde kesiyorum vere. Sonra şu yaprağı ikiye ayıracağız. Yani iki bacak şekline getireceğiz. Birbirine tutunması için. Bakın şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Şöyle ikiye ayırıyoruz. Bunu bir tane öbüründen de göstereyim. Diğer yaprağı da keseyim aynı şekilde. Şöyle ortasından sap kısmını ikiye ayıracağız arkadaşlar. Bunlar genç yapraklar olduğu için çok hassas, dikkat etmek gerekiyor. Bakın bunu da yine aynı şekilde bu şekilde ayırıyoruz. Sonra bunların ikisini birbiriyle birleştireceğiz. Ama birleştirmeden önce biz onu aloe veramızla beraber üzerine aloe vera süreceğim. Bakın arkadaşlar, ben bu yaprağımı hemen değiştireceğim. Bakın burası koptu. Çok e, genç yaprak olduğu için hemen farklı bir tane yaprak alacağım. Onları yine değerlendireceğim. E, yine köklendireceğim arkadaşlar. Ben mor olandan bir tane daha alıyorum. Mor olan yaprağımı keserken birazcık kenarı tam açıldı. Bakın şimdi yenisini ikiye böleceğim. Evet, bu gayet düzgün oldu. Bakın düzgün olmasında fayda var. Şöyle elimizin içinde yine gösterelim. Bakın. Görüyorsunuz şu şekilde ikiye ayırdık. Diğer yaprağımız da aynı şekilde. Bunları böyle birbirine birleştirip e, saksımızı öyle dikeceğiz. Öbür videomuzu hatırlıyorsunuz. İzleyenler, yapan arkadaşlarımız biliyor. Hemen şöyle fırçalarımız var. Bunlar özel çiçekler için satılan aparatlar arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bunlardan alıp kullanabilirsiniz. Türkiye'de her yerde var arkadaşlar. Bunlar hem küçük hem çiçeklerimize kullanmak için çok kolay. Hemen aloe veramın içerisine batırıyorum fırçamı ve yaprağımızın kestiğimiz kısımlarına sürüyoruz. Bakın bu şekilde yapışıyor, görüyor musunuz? Aloe veramız onlara etki edecek ve hızlıca birbiriyle bütünleşip e, kökleme sağlayacak arkadaşlar. Hızlıca köklenecek, görüyorsunuz şu şekilde. Şimdi ben diğerine de aynı şekilde yere bırakmadan diğerine de sürüyorum. Bakın jelimiz bir hayli fazla var. Şu şekilde sürüyorum. Bakın aloe vera jeliyle iyice kaplıyoruz. Bolca sürüyoruz arkadaşlar sap kısımlarına. Ve bunu kenara alayım arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunları birbiriyle birleştireceğiz. Ee, ve yapışacak zaten, hızlı bir şekilde de köklenme olacak arkadaşlar. Bakın şu şekilde dört tane bacağı göreceksiniz arkada. Bakın şu şekilde birleştirip bunu bu şekilde saksımızın içerisine yerleştireceğiz. Saksımızı ben hazırladım, toprağımızı bakın bu şekilde hemen ortasını açıyoruz. Çok fazla bekletmiyoruz. Aloe verayı sürdükten sonra kurumasına müsaade etmeden toprağımızı açıp toprağımızın içerisine şöyle yerleştiriyoruz. Kenarlarından biraz daha toprakla beraber sıkıştırmamız gerekiyor.
Şu şekilde toprak ilavesi yapacağız. İyice böyle sıkıca birbirine tutunması gerekiyor. Ve sonra uzun bir süreci beklemeye geçeceğiz arkadaşlar. Ve bunu sizinle beraber takip edeceğiz. Ne kadar sürede köklenecek, ne kadar sürede yavru verecek. E sonrası zaten çok zevkli oluyor. Yavruları büyümeye başlıyor. İki farklı yaprak e, aynı canda, aynı bedende birleşiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz eski zamanlarda da e, hibritleme aslında bir melezleme yöntemidir. İki farklı tohumu e, karıştırıp bir melez tohum elde ediliyordu. Eskiden büyüklerimiz de çok yapardı ve hala tarımda çok kullanılıyor. Mesela bazı arkadaşlarımız e, yazıyorlardı, imkansız, acaba iki renk olacak mı, nasıl olacak diye çok merak edenler oluyordu. Ve sonuçlarını gördükten sonra şu anda kış e, mevsimindeyiz, şu an yapabilir miyiz, deneyebilir miyiz diyen çok arkadaşımız var. Ben şu an kışın yapıyorum. Ocak ayındayız bildiğiniz gibi. Çok rahat bir şekilde her mevsimde yapabilirsiniz. Yalnız e, bakım çok önemlidir arkadaşlar. Bu hibritlemeyi yaptığımız zaman eğer aşırı sularsak, yaprakları ıslatarak böyle çok sulu bir şekilde bırakırsak hızlıca çürüme yapar arkadaşlar. Aloe vera da koysanız çürür. Ne koyarsanız koyun kesinlikle çürür arkadaşlar. Onun için kesinlikle bakıma çok dikkat ediyoruz. Bakın şu şekilde yapraklarımızı birbirine hibritledik. Bakın. Bu şekilde buna bir tarih koyalım şimdi sizinle beraber arkadaşlar. Bugün ocağın sekizi değil mi arkadaşlar? Benim şurada hemen bantım var. Üzerine hemen yazalım. sekiz. Birinci ayın sekizi. Burada ayla gün tam tersine yazılıyor arkadaşlar Amerika'da. Mesela önce e, ay geliyor, sonra gün geliyor. Türkiye'de tabii ki. Türkiye'deki gibi yazalım. Bugün ayın sekizi. bir sekiz yirmi iki diyelim arkadaşlar. Bakın buraya yazdım ve üzerine yapıştıracağım. Bu süreci sizinle beraber takip edeceğiz. Bakalım ne kadar zamanda köklenip yavru vermeye başlayacak. Aloe vera bu süreci çok hızlandıracak arkadaşlar. Bakın buraya tarihimizi yazdık. Ve hemen fıs fıs yardımıyla beraber nemlendireceğiz. Böyle aşırı su dökmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle sprey şişelerini muhakkak kullanın. E, menekşe e, çoğaltırken, ıslatırken böyle küçük küçük e, saksılarınıza şöyle yaprakları ıslatmadan ile beraber hibritlemenizi yapın. Bu süreci beraber bekleyelim. Sonuçlarını beraber görelim. Allah nasip ederse o günleri görürsek beraber paylaşalım arkadaşlar.
E, bugünkü videom bu kadar. Böyle rengarenk menekşeleriniz, hibrit menekşeleriniz olması için hemen deniyoruz arkadaşlar ve bekleme sürecine geçiyoruz. Hepinize bol menekşeli günler diyorum yine arkadaşlar. Bakın şöyle rengarenk menekşeleriniz olsun. Hibritimiz hazır, aloe veralı. Beklemeye başlıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.